Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı hepimiz için kutlu olsun. Kuruluşuna emeği geçenlerin ruhları şad olsun.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır, ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Yüzüncü yılını onurla gururla kutladığımız laik Türkiye Cumhuriyeti, kimsesizlerin kimsesi olarak farklılıklarımızı ortadan kaldırarak kardeşçe mutlu mesut yaşamamıza olanak veren harika bir rejimdir.
Cumhuriyet, yani bizi aydınlatan, aydınlık yollarda emin adımlarla yürümemizi sağlayarak bizi fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yapan.
Umarım Cumhuriyetimizin bu yüzüncü yılında ülkemizde sanatın, yaratıcılığın, ilerici bilimin ve insana verilen değerin öğretildiği, yayıldığı bir milad olur.
Türkiye Cumhuriyeti yıkılmazlığının kudretini tıpkı Fransa gibi temelindeki evrensel değerlerden alır.
Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Yaşasın demokrasiyle taçlanmış Cumhuriyet.
Cumhuriyet modern, refah ve özgür bir Türkiye için olmazsa olmazımız ve bizi geçmişten geleceğe taşıyan tüm kazanımlarımızın teminatıdır.
Cumhuriyet deyince özgürlük, konuşmak, sorgulamak, seçmek ve beni şu an ben yapan bütün bağımsızlıklarım geliyor aklıma. İyi ki varsın Cumhuriyet.
Cumhuriyet, birey odaklı olmak ve farklılıklarımızla beraber yan yana var olabilmek demektir.
Türk kadını Cumhuriyet devrimiyle özgür bir kimlik kazanmıştır. Cumhuriyetin getirdiği hak ve özgürlüklerden asla vazgeçmeyeceğiz.
Nerede olursa olsun, ne şekilde olursa olsun aynı inanç, azim ve kararlılıkla Cumhuriyet'in aydınlık yolundan yürümeye devam.
Tüm renklerin eşit bir şekilde temsil edilebilme umudu.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı umut demek.